Rüyada kadeh görmek. Rüyada kadeh görmek zevceye ve hizmetçiye delalet eder. Altın ve gümüş kadehler daha sağlam olduğundan cam ve billur kadehlerden tabirce hayırlıdır. Bazen cam ve billur kadehler gizli şeylerin meydana çıkmasına delalet eder. Dolu kadeh hamile kadına delalet eder. Eğer kadehin içinde bulunan suyun döküldüğünü görse hamile olan kadın çocuk düşürür. Kadehin kırıldığını görse kadın ölür. Bir kimse rüyada elinde bir kadeh olduğunu ve kadehin elinden düşüp kırıldığını ve içindeki suyun elinde kaldığını görse, o kimsenin hanımı bir oğlan çocuğu doğurur ve kadın ölerek çocuğu kalır. Eğer kadeh kırılmayıp su dökülecek olsa o kadının doğurduğu çocuğu ölür, kendisi kurtulur. Kadeh cariyeye ve rızka delalet eder. Kadehler kadınların çeyizlerinde bulunduğundan mala, içindeki su içildiğinden dolayı da iki yönden gelecek suya delalet eder. Bazı tabirciler kadehler yatağına almak için saklanan cariyelerdir dediler. Bazen billur kadehler kırıldığından sıkıntıya delalet eder. Rüyada kadehleri yediğini gören kimse büyük bir sıkıntıya düşer. Kadehin kırıldığını gören kimsenin sucusu ölür. Sucusu ölür.